Benim de tabii hayatta kırılma anlarım var, keskin virajlarım var, senin de var.
Var.
Trafik kazası.
Evet.
Çok büyük bir şey yaşadın Esra.
Çok büyük bir kazaydı.
Çok dua ettim uzaktan uzaktan sana.
Biliyorum, biliyorum.
Çok.
Bunu o kadar yüreğimde hissettim ki eğer bu kadar çok insan bana sevgisini, duasını göndermeseydi ben bugün karşında bu insan olamazdım.
Çok. Evet. Çok dua ettim.
Oyunculuğa devam etmem söz konusu değil.
Sen bayağı ölümden döndün.
Evet, evet.
Ne oldu?
Sete gidiyordum.
Evet.
Setin arabasının içindeydik.
Evet.
Yani işe gidiyorduk aslında. Ne e, arabayı kullanan arkadaşımda bir sorun var, ne bende. E, araba kullanmayı, kamyon kullanmayı bilemeyen bir e, arkadaşımız bizim şeridimizde, bizim arabamızın üzerine çıktı.
Evet.
O yüzden hayatta sadece kendimizi yetiştiriyor olmamız bir anlam ifade etmiyor. Yani en yakınlarımızdan başlayarak ne öğrendiysek, ne biliyorsak, ilk önce kendi küçük ailemiz, sonra çevremiz, eşimiz, dostumuz, vatanımız, milletimiz ve tüm dünya ve kolektife hizmet etmek zorundayız. Ben bunu yaşadığım kazayla daha iyi anladım. Çünkü gerçekten iyi araba kullanan bir insan olsaydı ben o dört yılı yaşamayacaktım.
Evet.
Elim kolum kopmayacaktı. otuz beş yaşındaydım.
Evet.
Biliyorsun otuz beş yaş kadın oyuncular için harika bir yaş. Hem hala güzeliz hem bu sefer deneyimliyiz. Çok zordu. Doktorlarım müthiş insanlarla karşılaştım. Yani o süreç içerisinde karşılaştığım tüm doktorlar, tüm fizyoterapistler muhteşem insanlardı ama e, istersen oyunculuğu bırakıp başka bir şeye geçmeye hazırlan. Çünkü bu kol olmaz.
Bir dakika, tam olarak ne oldu? Koluna bir şey yani biz, ben o gün hatırlıyorum, ciddi böyle bütün sektör olarak bir telefon trafiği yaşanıyor.
Evet. Evet.
Esra ne oldu? Ne? Barış arayayım bir şey, hani birbirimizi tanımıyoruz ama herkes panik ve diyorlar ki kötü bir şey oldu. Ta- dedik ki yaşıyor ama değil mi?
Kötü bir şey oldu.
Evet ama kötü bir şey. Ne oldu?
Ee, kaburgalarım kırıldı.
Evet.
Sol kolum komple radyal sinirim hasar gördü, felç oldu. Kolumda yani belli kemikler yok, parça parça. Tek humerus yok. Ayak bileğime motor içeri girdi ve parçaladı. Ve geri dönülmez bir şey oldu. Yani bir yumurtayı yere attığında nasıl parçalanır ve geri dönülmez, öyle ayak bileğin dedi doktorlarım.
Evet.
bin iki yüz seksen üçüncü fizik tedavi seansında dedim ki okey, vazgeçiyorum, iyileşemeyeceğim.
Ne?
Evet, evet. Dört büyük ameliyat. Dediğim gibi ben çok şanslıyım, çok sevgi gördüm. Bir kere evladım vardı ve <laughs> çok enerjik bir çocuktu. Onun annesi onunla basketbol, işte futbol oynuyordu. Bunu tekrar yaşamak ve yaşatmak istedim. Eşime karşı Sakat kalmamak istedim. Annemle babama o acıyı yaşatmamak istedim ve tekrar oyunculuk yapabilmek istedim. Ama çok defasında ameliyatlardan daha geride çıktım. Evet, iyi olsun diye girdiğimiz ameliyatlar ama dediğim gibi muhteşem ekipler, muhteşem insanlarla çalıştım ve otuz dokuz yaşında tekrar yeniden sahneye döndüm ve tiyatro açtım.
Ne diyorsun?
Evet, evet. Bazı sekeller kaldı. Ee, eski Esra olsaydı, yani otuz beş yaşından önceki Esra olsaydı bunlara çok takılırdı. Ama şimdi kalan yaralar ve sekeller bana her gün...
Sekerden kastın ne?
Sekelden kastım, aslında iki ayağım aynı basmıyor ama ben bunu dışarıdan asla çaktırmıyorum.
Hiç belli olmuyor.
Evet, çünkü her gün çalışıyorum. Bu kaza sayesinde hayatıma spor girdi. Bu kaza sayesinde hayatıma pilates girdi. Aynı zamanda bir pilates öğretmeni oldum.
Ne diyorsun?
Evet, aynı zamanda yogayı öğrendim, beden üzerine çok çalıştım, oşoterapi öğrendim, aile dizimi moderatörü oldum. Hepsi bu kaza sayesinde. O yüzden ben çok inanıyorum her şerdeki hayra.
Doğru söylüyorsun.
Şimdi bedenimi hiç bırakmadan her gün çalışıyorum. Ama şöyle oluyor Ceyda, ben kazadan bu yana her sabah gözümde yaşla uyanıyorum. Mutlaka bir yerim ağrıyor. Dediğim gibi eski Esra olsa bundan çok tetiklenirdi. Şimdi böyle yapıyorum. Okey, varız. <laughs> Okey, hayattayız. Bu ağrıyı halledebiliriz. Halletmek zorundayız.
Doğru söylüyorsun.
Bu dünya bir sınav yeri.
Çok doğru.
Neyse bunu halletmek zorundayız. Para olabilir sınavımız. Başarısızlık olabilir. İlişkiler olabilir. Evlat olabilir.
Tabii ki.
Anne baba olabilir. Beden olabilir. Bu herkes için böyle. Herkesin bir sınavı var. Birbirimizle birbirimizi karşılaştırmaktansa eldeki olumlu şeylere bakıp next, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bu kadarcıkla ne yapıyoruz demek gerekli.
Zaten hep söylediğim kızımla ilgili süreçte de Peki Şimdi Nereye diye bir film vardır, izlemişsindir.
Evet, evet.
Ben çok severim. E, o filmi seviyorum, ayrı bir konu ama cümlesini çok seviyorum. Çünkü filmin ismini duydum, böyle oldum. Aa ben ve benim cümlem. Çünkü benim başıma bir şey geldiğinde böyle oluyorum. Tamam oldu. Peki şimdi nereye? Ve o filmi o yüzden daha da değişik seyrettim. Tabii konu tam olarak öyle değildi ama bambaşka çok güzel bir kadın hikayesi. Zaten kadın yönetmen falan.
Aynen.
Çok sevmiştim. Benim de cümlem o mesela. Peki şimdi nereye?
Muhteşem bir örneksin Ceyda.
Evet ama yani örnek miyim bilmiyorum ama
Çok güzel. Hayır, örneksin ve çok güzel bir örnek.
yaşıyorum işte ve evet.
Çok güzel. Yani iyi örnekleri de onurlandırmak gerekli. Sen benim hayatımdaki muhteşem örneklerden birisin.
Vallahi sen de öylesin.
Devam ettin. Yani yıkılabilirdin, vazgeçebilirdin ama okey, yıkılmak da insana dair, ağlamak da insana dair.
Yok etmem, geçmem. Tabii ki. Tabii ki. Aa, çok güzel ağlarım. O kadar güzel ağlarım ki.
Yaşasın. Zaten ağladığı, zaten ağladığın için devam edebiliyorsun.
Hakkını vere vere ağlarım yani. Evet.
Ağlamasan devam edemezsin.
Evet.
Gözyaşları vicdanı ve ruhu temizleyen sular.
Çok, çok severim.
Değil mi?
Sana baktığımda hep bir şey var benim için resminde. İstikrarlı bir, e, Sükunet diyeceğim galiba buna. Adı huzur tam değil, aşk tam değil. Yani hepsi var da. Özellikle yani güzel eşin Barış, zaten hepimiz hayranız. Çok tatlı bir adam. İyi ki de birliktesiniz. İyi ki böyle bir şey dilemişsin. Bunu da merak ediyorum yani bunun hikayesini. Ee, böyle bulmuşsunuz. Şey sevmiyorum ben işte yarımmışsınız tamamsınız değil.
Değil, değil.
Böyle şeyin hakikaten e, Halil Cibran'ın dediği gibi yani iki tane sağlam direk şahane bir inşaat ya da şahane bir işte ne dersen ona öyle diyor ya, iki tane direk gibi olur diyor evlilik, sevgililik, aradan rüzgar eser, yağmur girer, kar girer ama o iki direk diyor, iki sütun taşır diyor güzel bir e, binayı dimdik durmasını sağlar.
Evet.
İlişki böyle bir şey gerçekten.
Ne güzel anlatmış.
Öyle, evet, çok seviyorum.
Çok güzel.
Ee, öyle görünüyorsunuz.
Ben e, sınavların eşit olduğunu düşünüyorum Ceyda.
Tamam.
Yani herkesin sınavları bu dünyada ırk, din, dil, millet fark etmeksizin aynı bence.
Kabul. Tamam.
Anne baba, varsa eş ya da sevgili, evlat, para, başarı, şan, şöhret, onur, gurur. Bunlar bizim sınavlarımız. O yüzden de sınavlardan geçmek nasip olsun diyorum bir kere. Ve her sınav aslında kişinin kendi aynası.
Tabii.
Ben yıllar geçtikçe e, Barış'ta eleştirdiğim çoğu şeyin aslında ben olduğumu gördüm.
Tabii zaten.
Bu bence bütün ilişkilerde de böyle. Yani sadece evliliklerde değil, iş ilişkisinde de böyle. Anne baba ilişkisinde de böyle. O yüzden e, uzun ilişkiler, her türlü uzun ilişki, anne çocuk ilişkisi de buna dahil. Sen de yaşıyorsun.
Seninkisi çok yüksek bir ilişki ama annenle. Sen çok hayransın annene ve çok başka bir yerde senin annen sende.
Ee, evet. Evet, çok e, kendi e, sınırları içerisinde başarılı olmuş bir insan, vazgeçmemiş bir insan.
Görüyorum. Ne güzel. Bin şükür.
Barış'ın çok güzel bir lafı var. Der ki, tuttuğun eli bırakmamak meziyettir.
Tabii.
O yüzden başarı diyeceksek eğer bence vazgeçmemek. Hani çok e, böyle şimdi sosyal medyada güzel başarı hikayeleri görüyoruz. Ben çok e, sosyal medyayı kullanamıyordum.
Evet.
Sensin aslında sosyal medyaya bakmamın nedenlerinden bir tanesi.
Aa, teşekkür ederim.
O kadar güzel yazıyorsun ki. O kadar güzel şeyler yazdın ki koronada da sana bakmak için girdim ben.
Çok teşekkür ederim.
Yoksa yani bilmiyordum, ilgilenemiyordum. Çoluk çocuk iş olunca biliyorsun zaten kafa çok karışık oluyor.
Evet. Bilmiyorum.
Ama eğer ortada bir başarı varsa vazgeçmemek Ceyda.
Kesin.
Her konuda öyle. Şimdi e, basketbolcuların hikayelerine bakıyorum. Mavi Rüzgar basketbolla uzun yıllar ilgilendi.
Ya Mavi Rüzgar yerim.
Evet. Hepsi aynı şeyi söylüyor.
Mavi Rüzgar'ın ismi gibi.
Tonlarca şut attım. Bir sürü maçı kaybettim. Bazı maçları kazandım, başarılı dediler.
Bir sürü zaman çok kavga var. Barış'la çok kavga eden bir çiftiz biz.
Ya evet, bunu söylüyorsun.
Aşırı, aşırı. Evet, büyük sınavız birbirimize.
Bir dakika. Kavga etmeyi biliyorsunuz.
Kavga etmeyi öğreniyoruz hala.
Çünkü kavga etmek çok iyi bir şey ama bilirsen.
Biz öğreniyoruz. Yani birbirimizi çok kırdığımız kavgalarımız da var.
Ama onarıyor musunuz?
Ee, onarmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Mesela.
Ee, yirmi birinci yüzyılın bilgisi neyse ben her konuda ona inanıyorum. Psikiyatri ise psikiyatri, aile terapisi ise o, kitaplarsa bu.
Ben de.
Bu çocuk yetiştirirken de böyle. Yani on altıncı yüzyılda değilim ki.
Evet.
yirmi birinci yüzyıldayım. Anadolu'da yaşıyorum. Bu topraklarda yaşıyorum. O yüzden her türlü bilgiyle hem kendime, hem ilişkime, hem evladımı, hem mesleğimi donatmaya çalışıyorum Ceyda.
İşte kavga edebiliyor. Aslında kavga iyi bir şey.
İyi bir şey.
Çift terapisi eğitimlerinde de benim anladığım ve öğrendiğim buydu. E, diyor ki kavga edin ama sonra onarın.
Evet.
Mesela diyorlar ya çocukların karşısında kavga etmeyin. Halbuki uzmanlar diyor ki edin ama sonunda uzlaşın.
Edin. Onarın. Evet.
Yani desin ki benim annem babam farklı fikirlere sahip olabilir ama farklı fikirlerde uzlaşıp gece el ele gene televizyon seyredip birbirlerini öperek yataklarına gidebilir.
Aynen öyle.
Yani farklı fikirdeki insanlar birbirlerini sevebilir. Bu çok önemli diyor mesela uzmanlar.
Sevebilir tabii ki de.
Çok
E zaten birlikten ayrıldığımız her an mutsuz değil miyiz? Artık birliğe ne derseniz, yani yok birbirimizden farkımız, en fazla aynayız ve hepimiz biriz.
Evet. Evet. Evet.
Birlikten ayrıldığımız her an, yani diğeri dediğimiz, öteki dediğimiz, sırf bize benzemiyor diye sevmediğimiz her an zaten biz mutsuzuz.
Evet.
E, diğeri, öteki dediğimiz aslında bizim bir yansımamız.
Tabii.
En beğendik, en beğendiklerimiz de beğenmediklerimiz de öyle.
Doğru söylüyorsun.
E, eskiden bilirsin Anadolu'da bir yastıkta kocama hikayesi vardı.
Ne güzel.
O yastıklar tek yastıktı. Boşuna yapılmamış bence.
Evet.
Şimdi tabii kırkımdan sonra bazı şeyler daha manalı, daha anlamlı geliyor. Gerçekten yatağa beraber girebilmek, uzlaşabilmek, e, birbirinin fikrini kabul etmek değil.
Evet. Evet.
Ama okey, dinledim, sana katılmıyorum, bunu bir düşüneceğim. Bana biraz zaman ver diyebilmek büyük meziyetmiş.
Evet.
Birbirimizi büyütüyoruz hepimiz. Arkadaşlar, eş, dost, sevgililer.
Çocukla daha çok büyüyorsun bir de.
Çok, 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 çok.
Çocuktan sonra bir daha büyüyorsun ya.
Büyük sınav.
Çünkü böyle öyle bir şey yapıyor ki yadırgıyorsun, sonra diyor ki sen de yapıyorsun aynısını, böyle oluyorsun.
Değil mi?
Evet yapıyorum. E ne rahatsız oluyorsun? Evet. Bir saniye durur musun?
<laughs>
Bir dakika. Bir dakika bir durabilir misin diye kaldığım anlarım var ve tekrar büyüyorum iki çocuğumda da. O zaman şifalanmak, evet, yani oyun ve arkasından zaten oyunu oynarken yaptıkları o roller Anne oluyor, çocuk oluyor, baba oluyor, bir şey oluyor. Bakıyorsun Allah Allah neler kurdun sen diye.
Kendi oyun alanlarımızdan vazgeçtiğimiz için zaten büyüyünce mutsuz oluyoruz.
Heyecan. Evet. Evet.
Neden e, çocukluğumuzdan herhangi bir anı gözlerimizi dolduruyor?
Evet.
Öyle çocuk olamadığımız için, öyle rol yapamadığımız için, kendimize hapsedildiğimiz için aslında mutsuzuz.
Evet. Çok gerçek bir şey o çünkü.
Evet.
Tiyatro. Nedir bu kurduğun tiyatro?
Ee, kurduğum tiyatro koronaya yenik düştü, kapattım. Ama şimdi bu yenisini kurmayacağım anlamına elbette ki gelmiyor. Ben e, önce Kocaeli Şehir Tiyatroları'nda, sonra İstanbul Şehir Tiyatroları'nda uzun yıllar çalıştım.
Evet. Evet. Aynen.
Ve çalışmaktan da çok onur duydum. Ben devam edemedim, kendi tiyatromu kurdum. Ee, Türkiye'de ilk defa premierini yapan Batı isimli bir oyunla e, perdemizi açtık. Üç buçuk yıl dayandık. Kirpi Tiyatro. Daha sonra koronaya yenik düştük.
Ah.
Ama önümüzdeki sezon belki de e, ilk defa senin programından söyleyeyim. Belki de bir çift olarak bir çiftin hayatını anlatma projemiz var.
Çok iyi fikir.
Evet.